Dünyaya dalıp ahireti unutmak. Hazreti Ali radıyallahu anh bir gün Allahu Teala'ya hamd ve sena ile Resul-i Ekrem Efendimiz'e selat ve selamdan sonra halka şöyle seslendi. Dünya sırtını döndü, veda etmek üzere. Ahiret ise karşı taraftan bize doğru yöneldi, bakıyor. Bugün hazırlık günüdür. Yarın ise müsabaka var. Dikkat edin. Sizler peşinden ecelin geldiği arzu ve emeller alemindesiniz. Bu ecel gelmeden önce arzu ve amellerini dizginlemeyen pişman olur. İyi dinleyin. Sıkıntılı ve korkulu zamanlarınızda Allah'ı unutmayıp ona ibadet ettiğiniz gibi bolluk ve rahat içinde olduğunuz zamanlarda da ona ibadet edin. Ben cennet gibi taliplileri uykuda olan bir yer görmedim. Cehennem gibi de kendisinden kaçanların uyukladığı bir yer görmedim. Dikkat edin. Hak'tan yararlanmayan batıldan zarar görür. Doğru yoldan nasibini almayan da sapıklığa düşmeye mahkumdur. İyi dinleyin. Size bu dünyadan göçeceğiniz bildirilmiştir. Gerekli azığınızı hazırlayın. Ey insanlar! Dünya hem iyilerin hem de kötülerin yemek yediği açık bir sofradır. Ahiret ise her şeyi muktedir bir hükümdarın hükümlerinin geçerli olduğu, mutlaka gidilecek olan buluşma yeridir. Ey insanlar! Allahu Teala'nın şu sözüne kulak verin. Şeytan sizi fakir olacaksınız diye korkutur. Size cimriliği emreder. Allah ise nafaka konusunda size kendisinden bir bağışlama ve bir bolluk vaat ediyor. Allah ihsanı geniş olan, her şeyi hakkıyla bilendir. Bakara Suresi. Ey insanlar! Hayattayken iyilik yapın ki öldüğünüzde arkanızdan kötü konuşulmasın. Noksan sıfatlardan münezzeh olan Yüce Allah, cennetini kendisine itaat edenlere, ateşini de kendisine karşı gelenlere vaat buyurmuştur. O öyle bir ateştir ki uğultusu asla dinmez. Oraya düşenler, kafirler, kurtulamaz. Açtığı zararlar tamir edilmez. Cehennem ateşi şiddetli, dibi derin, suyu irindir. Benim sizler adına endişe duyduğum tehlikelerin en yamanı, nefislerinizin peşinden gitmeniz ve hiç ölmeyecekmişsiniz gibi dünyaya bağlanmanızdır. Ebu Said el-Hudri, Yemen zaferinin ardından şöyle bir hadise cereyan ettiğini anlatır.
Zekat develerini aldığımız zaman Ali'den kendi develerimize istirahat verip zekat develerine binme talebinde bulunduk. Çünkü develerimizin yorgun düştüklerini görmüştük. Ne var ki Hazreti Ali radıyallahu anh bu isteğimizi kabul etmedi. Hazreti Ali işini tamamlayıp Yemen'den dönüş yoluna koyulduğunda başımıza bir adam tayin etti. Kendisi de acele gitti ve hacca kavuştu. Haccını tamamladığı zaman Resulullah ona arkadaşlarının yanına onları getirmek üzere dönmesini söyledi. Biz bu arada Hazreti Ali radıyallahu anh'ın vekil bıraktığı adamdan da aynı talepte bulunduk. O bizim bu talebimizi uygun karşıladı. Hazreti Ali yanımıza döndüğünde zekat develerine binilmiş olduğunu görünce vekil bıraktığı adamı huzuruna çağırtıp kınadı. Ben de Ali'den gördüğümüz kabalığı Resulullah'a anlatacağım dedim. Bunu Hazreti Peygamber'e anlattığımda sözlerimin ortasına gelmişken Allah Resulü bacağıma vurdu ve bana da sözlerinin bir kısmını kardeşin Ali'ye bırak. Allah'a yemin ederim ki onun Allah yolunda daha tavizsiz olduğunu anladım dedi. Ben de artık o günden sonra Hazreti Ali radıyallahu anh'ın hoşuna gitmeyecek bir davranışta bulunmadım. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.